Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, oyuna geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açıp bir de like atarsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, en sonki hesabımda bir saniye yirmi rütbe yaptık. Hemen şöyle bir maç atalım, çift hesaplaşma. Hadi bakalım. Bu arada saat daha çok erken arkadaşlar. Ben bu saatte niye video çekiyorum bilmiyorum. Ama çekiyorum. Bu arada Sandy'yi sekiz level yapmamın son yirmi güç puanı arkadaşlar. Son yirmi güç puanının çıkmasını istiyorsanız video like atın. Like. Piu piu piu. Evet arkadaşlar, video çekerken ve söylerken daha zor oynanıyor ya oyun. Evet, ben bunu kestim. Max bana gelme, gelme bana. Gelme, bir takım alalım. Takım. Yok. Oradan aradan çok güzel vuruyorum. Nereye kaçıyorsunuz? on, on bir yük kaç. Kaç, on bir yük kaç. Zaten bizim koltukta ikide bir de ölüyor. Ben kaça kaça böyle geziyorum. Bu arada arkadaşlar, ilk wait time videom olmasının şerefine bir beş like, ay üç like gelir mi? Colt öldü artık ya, boş ver. Bu arada arkadaşlar, on abone özel daha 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 uzun videolar gelecek. Neyse arkadaşlar, bu video bir şey yaptık. Bir maç yaptık arkadaşlar. Daha sonra oynadığımızda daha çok maç yapacağız. Artık şu Brawl Pass'te otuz iki, otuz birinci kademi geçtiğimde ne varmış hemen bir bakalım. Büyük kutu. Arkadaşlar, o büyük kutuyu almamı istiyorsanız bu video üç like. Görüşmek üzere arkadaşlar, bay bay.